Burada insanlar yemeklere yorum yapmaya geliyor. Burası adil bir yarışma. Ortalık yangın yeri olacak.
Hello.
Merhabalar.
Merhaba. Merhaba. Berna ben.
Yağmurdan kaçarken doluya tutulacağız gibi geliyor ama bakalım.
Kardeşsiniz.
Evet, ablam. 14 yaşından beri bu mesleği yapıyorum.
Harika.
İçeride de eğitim aldım. Bebek'te kendi kafemiz var. Abla kardeş işletiyoruz.
Personel alımları ne durumda şu anda?
Peki bu menü için 3,5 saat istemiş.
Benim yapış stilime göre belki gerçekten 3,5 saate ihtiyacım
Sizin yapış stilinizde 3,5 saat harcamak istiyorsanız evde kalıp yarışmaya gelmeseydiniz daha iyi olurdu.
Her zaman söylediğim gibi ekran oynamaya gerek yok. Yap icraatın konuşsun.
Herkes şu konuda vicdanen rahat mı? Gerçekten yediğiniz lezzete göre mi veriyorsunuz oyları?
Hiç doğru bulmuyorum. Asla doğru bulmuyorum.
Söyleyeyim, bunu eleştiri alacaksın. Bence güzel olmuş ama içeridekiler anlamayacaklar. Evet.
Arkadaşlarım bizimle koca bir haftadır alıp veremediği var, biz çözemedik.
Biz burada iyi puan alırız, anlatabiliyor muyum?
Amacını söylemesen iyiydi tatlım. Şimdi ben sana vereceğim puanı.
İsim kullanmana gerek yok zaten. başka aramızda yok.
Herkes anladı değil mi? Yenileri geliyor Bence.
Öyle mi?
Güncellenmiş hali.
Kimseye hafife asla almıyorum çünkü insanlar bu işe gerçekten çok emek veriyor. Mutfakta çalışıyor, çabalıyor.
Çok özür.
Öyle mi tasarlamıştınız tabağı yoksa?
Tadını, lezzetini beğendim ama bir tık daha koyu olabilirdi.
Sosun ekşiliği fazla.
Fazla mı?
Fazla mı?
Hiç ekşi değil. Genel anlamıyla güzel fakat bir tane şeyin baskın olmasını beklerdim.